Altına yolculuk başlıyor.
Defineciler, altını uzaklarda aramayın. Altın Arex'in altında. Uğur Elektronik sizler için yepyeni bir ürün daha geliştirdi. Arex U E on altı Altın Arama Dedektörü. Kaya, toprak, beton her zeminde rahatlıkla çalışan, altını bulduğu an dijital ekranından görüntülü ve sesli olarak anında haber veren Arex'i kolay kurulumuyla hemen çalıştırıp ayarlayabilir ve akıllı menüsüyle rastladığınız her metali kolaylıkla görebilirsiniz. Biz altın bulacak cihazı yaptık, size sadece altını bulmak kaldı. Uğur Elektronik sıfır iki yüz on altı üç yüz on doksan beş yetmiş yedi.
Altına yolculuk başlıyor.
Altın süper dedektör Arex'in altında. Uğur Elektronik siz defineciler için yepyeni bir ürün daha geliştirdi. Arex Altın Arama Dedektörü. Kaya, toprak, beton farkı olmaksızın her zeminde yüksek performansla çalışan Arex, altını bulduğu an dijital ekranıyla görüntülü ve sesli olarak hemen haber verir. Yer altındaki kıymetli, kıymetsiz metali ya da boşluğu size anında bildirir. Rahat kullanımıyla Arex'i hemen çalıştırıp ayarlayabilir ve pratik menüsüyle arama sırasında her metali kolaylıkla görebilirsiniz. Arex, menüsündeki yardım seçeneği sayesinde kullanımını size tarif ediyor. Biz altını bulacak cihazı yaptık, size sadece altını bulmak kaldı. Altın Arex'in altında. Uğur Elektronik sıfır iki yüz on altı üç yüz on doksan beş yetmiş yedi.
Altına yolculuk başlıyor.
Daha fazla aramayın. Arex'le altın elinizin altında. Defineciler, altını uzaklarda aramayın. O artık çok yakınınızda. Kalitesi akademik onaylı harika dedektör Arex'le altın elinizin altında. Kaliteli cihazları ve satış sonrası servisiyle yıllardır haklı güveninizi kazanan Uğur Elektronik, siz defineciler için mükemmel bir ürün daha geliştirdi. Arex U E on altı Altın Arama Dedektörü. Kaya, toprak, beton farkı olmaksızın her zeminde yüksek verimle çalışan Arex, altını bulduğu an dijital ekranıyla görüntülü ve sesli olarak hemen haber verir. Yer altındaki altını ya da boşluğu anında bildirir. Rahat kullanımıyla Arex'i hemen çalıştırıp ayarlayabilir ve arama sırasında rastlanan her türlü metali pratik menüsünden kolayca görebilirsiniz. Akıllı cihaz Arex'le artık arazide yardıma ihtiyacınız yok. Arex, menüsündeki yardım seçeneği sayesinde kullanımını size tarif ediyor. Daha fazla aramanıza gerek yok. Arex'le altın elinizin altında. Uğur Elektronik sıfır iki yüz on altı üç yüz on doksan beş yetmiş yedi.
w w w nokta ugur elektronik nokta com. Biz altın bulacak cihazı bulduk, size sadece altını bulmak kaldı.